Arkadaşlar merhaba. Ee, bir önceki videomuzda e, Scratch'in arayüzünden bahsetmiştik, Scratch programının. Scratch'in bir programlama dili olduğundan aslında bahsetmiştik. Bir e, grafik programlama dili olduğundan bahsetmiştik. Scratch'i biraz tanıtmıştık. E, ve bu dersimizde de buradaki kod bloklarını açıklayacağız. E, yavaş yavaş kod bloklarına geçeceğiz. Nasıl program yazıldığını, kod bloklarını nasıl, ne şekilde yerleştireceğinden bahsedeceğiz. <clears throat> Şimdi arkadaşlar şöyle bir, he bu arada geçen dersimiz şöyle bir e, geçen dersimizde bahsetmeyi unuttuğumuz bir yer var. Şurada dikkatinizi çekmiştir zaten. Dersimize zaten devam eden arkadaşların çoğu bunu biliyorlar. E, X ve Y yazan yerler var şurada. Alt tarafta X ve Y yazan yerler var. Bununla, bu ne demek? Bu X ve Y bizim mouse'umuzun, bakın mouse'u hareket ettirdikçe buradaki değerler hareket ediyor. X ve Y değerleri. Bizim mouse'umuzun ekrandaki, o an ekrandaki adresini veriyor X ve Y değerleri. Yani nedir? Örneğin mesela getirdim, burada bıraktım. Şu anki adresi nedir? X'i yüz otuz sekiz, Y'si yüz on yedi. X ekseninde yüz otuz sekiz, Y ekseninde yüz on yedi. Mouse'umun ekrandaki adresini veriyor. Bu bizim ne işimize yarayacak? Bu e, bazı yaptığımız uygulamalarda mesela karakterlerimizi ekranın belirli yerlerine gelmesini isteyeceğiz. Ya da e, onlara geçemeyecekleri mesela bir yere kadar bir sınır çizeceğiz. E, bu, bu tarz şeyleri yaparken bir adres belirlememiz gerekiyor. Bu adres de bizim için X ve Y değerleri. Bunu nasıl yapacağız? Önce mesela karakterimizi getirmek istediğimiz yere mouse'u getirip oranın adresini alacağız. Daha sonra buradaki kodlar yardımıyla bunu gerçekleştireceğiz. Şimdi dilerseniz kod bloklarımızı anlatmaya başlayalım. Evet. Şimdi öncelikle hareket kod bloğumuzun altında Altındaki kodlarımızı inceleyelim. İlk sırada ne var? on adım git var. He, bundan önce, bundan önce şöyle bütün bizim e, bloklarımız için ortak bir şey, birkaç bir şeyden bahsedelim. Öncelikle şurada şu blokların hepsinde gördüğünüz gibi arka planı beyaz olan rakamlar yazılı kısımlar var. Görüyor musunuz? Şuralardan bahsediyorum. Şuralardan. Arka planı beyaz ve rakamların yazılı olduğu kısımlar var. Buralar, mesela şuradan örnek gösterelim. Buralar üstüne gelip farklı değerler yazabiliyoruz buralara. Üstüne gelip silip farklı değerler yazabiliyoruz buralara. Şimdi bir de şöyle bir kod bloğumuz var. Burada ne var? Burada mesela bir ok işareti göreceksiniz. Bu ok işareti ne demek? Burada şöyle bir şey yapmamız gerekiyor. Ok işaretini gördüğünüzde bu ok işaretine tıklıyoruz ve bir seçim yapmamız gerekiyor. Ok işaretine tıklayıp bir seçim yapmamız gerekiyor. Buraya bir şey yazmıyoruz. Ok işaretini tıklayıp buradaki değerlerden bir tanesini seçiyoruz. Evet. Şimdi dilerseniz anlatmaya başlayalım. Şimdi ilk bloğumuz nedir? on adım git diyor. on adım git. on adım git dediğimiz zaten e, ne işe yaradı? Kendisinden de apaçık ortada. Bastığımızda on buraya yazdığınız değer kadar karakterinizi hareket ettiriyor. Nereye doğru? Ee, şu an size göre artı yöne doğru. Peki ben bunu tam tersi istikamette hareket ettirmek istersem ne yapacağım? Buraya eksi işareti koyacağım. Buradaki değerin başına. Eksi on adım git diyeceğim. Bakın gördünüz mü? Eksi yazdığımda tam tersine doğru gidiyor. Ama artı yazdığımda artı yeri, artı e, yöne doğru ilerliyor. Sonra ikinci kodum nedir? Buraya on beş derece dön diyor. Bu on beş derece dediğim gibi bunu değiştirebiliyorsunuz. otuz derece yapalım mesela. Buradaki bu kodda buradaki ok yönüne doğru burada yazan derece kadar karakterimizin dönmesini sağlıyor. Bakalım. Evet.
Bir altındakine geçiyorum. Bunlar zaten birbirinin benzeri olduğu için biraz hızlı geçiyorum. Burada da gene otuz yazalım. Diğerinin tam tersi yönde bir ok işareti var. Bu da bu ok yönüne doğru karakterimizi otuz derece döndürüyor. Evet, bir sonrakinde ne var? Yönüne dön. Ama gördüğünüz gibi burada ne demiştik? Ok işaretine dikkat ediyoruz. Ok işareti varsa demek ki bizden bir seçim işlemi istiyor. Bu ok işaretine tıklıyoruz. Burada ne var? doksan, eksi doksan, sıfır ve yüz seksen yönleri var. Bunlar bizim ana yönlerimiz. doksan sağ taraf, eksi doksan sol taraf, yani doksan şu taraf, eksi doksan sol taraf, sıfır yukarı, yüz seksen de aşağı yönde. Mesela aşağıyı seçelim ve tıklayalım. Ne oldu? Aşağı doğru döndü. doksanı seçelim. Tıklayalım. Ne oldu? Sağa doğru döndü. Karakterimizi döndürüyor. Bu arada mesela buradaki kod bloklardan herhangi birinin neye yaradığını, ne iş yaptığını aklınıza gelmedi. Ne iş yaptığını karıştırdınız. Gelip de üstüne tıkladığınız zaman zaten karakterimiz o hareketi yapıyor. Siz de neye, ne işe yaradığını hatırlamanıza yardımcı olabilir bu da. Bir dipnot olarak geçelim burada. Altındaki ne iş yapıyor? Gene burada gördüğünüz gibi dikkat ediyoruz buna. Bir ok işareti var. Basıyoruz. Fare okuna doğru dön diyor. Basıyorum. Bakın benim fare okum burada. Fark ettiyseniz buraya doğru dönüyor. Mesela şöyle alayım. Basayım. Fare okum burada. Buraya doğru dönüyor. Bir de burada şöyle bir şey var. Burada şimdi şu an sadece ne diyor? Fare oku çıktı seçeneklerimiz arasında. Ama ben buraya yeni bir kukla ekleyeyim. Mesela buradan bir tane farklı bir kukla ekleyeyim. Bakın neymiş ismi? Beetle. Ee, şu an pardon. Bu arada mesela iki tane kuklamız var şu an. Biz hangi kuklaya kod yazacaksak buradan o kod, o kuklayı seçili hale getiriyoruz, o karakteri. Mesela buradayken gördüğünüz gibi kodumuz yok. Çünkü daha buna bir kod yazmadık. Kediye geçtiğinizde yazdığımız kod geliyor. Şu an bakalım. Buna baktığımızda ne oluyor? Bakın fare okun yanında bir de Beetle çıktı. Yeni karakterimiz. Ona doğru da döndürebiliriz. Basıyoruz. Gördünüz mü? Ona doğru döndü.
Bu da bu şekilde. Yani ekrandaki herhangi bir ekranda e, sahnede ekli olan her, diğer karakterleri ya da fare okuna doğru döndürmeye yarıyor bu, bu, e, bu bloğumuzda. Daha sonra şu var. Bu ne işe yarıyor? Bu da bu da X ve Y noktasına git. Burada daha önce e, videonun başında anlattığımız gibi X ve Y neydi? Bizim adreslerimizdi. Sahnedeki adreslerimizdi. yüze elli diyelim. yüze elli noktasına git dediğimiz zaman neresiymiş? Burasıymış yüze elli noktası. Oraya gidiyor. Burada dikkat ederseniz dön işini bitirdik artık. Artık git diyoruz. Artık hareket ediyor. Seçtiğimiz yerlere doğru. Burada ne varmış? Fare okuna doğru git. Bakalım, basalım. Ne oldu? Benim fare okum burada. Buraya doğru gelmeye çalıştı ama sahnem burada bittiği için burada kaldı. Ya da Beetle konumuna, yani benim diğer karakterime doğru git dedim. Bastım. Ne oldu? Benim diğer karakterimin olduğu yere geldi. Ya da rastgele bir konum dediğim zaman gördüğünüz gibi her tıkladığınızda ekrandaki random, yani rastgele bir konuma gidiyor. Evet, burada ne varmış? Bir altındaki de gene X ve Y noktasına doğru burada yazdığınız yüze elli diyelim gene mesela. yüze elli diyelim. Buradan e, şu kodda şu kod aynı işi yapıyor. Fakat aralarındaki fark nedir? Bu bir saniyede diyor. Bunu giderken görebiliyorsunuz. Ama bu ama bu mesela burada kaybolup direkt burada beliriyor. Ama bu bir saniyede gidiyor. Buradaki saniyeyi değiştirebilirsiniz. Mesela iki yapabilirsiniz. O zaman daha yavaş gidecektir. O zaman daha yavaş gidecektir. Evet, burada ne var? Burada x'i on arttır diyor. X'i on arttır. Bu da bizim x değerimizi on arttırıyor. Bizim x koordinatımız karakterimizin sağa ve sola gitmesini sağlayan e, koordinatımız. X'i on arttır dediğimizde sağa doğru on on gidiyor. Gene aynı şekilde eksi on yaptığımızda da sol tarafa doğru on on hareket ediyor. Burada da x'i buradaki değer yapıyoruz. Buradaki değer olsun diyoruz. Daha sonra aynı şekilde y ile ilgili olan kodumuz var. Bu da aynı şekilde. Y ekseninde yukarı ve aşağı hareketi sağlıyordu. on olduğunda yukarı doğru gidiyor. Eksi on olduğunda da aşağı doğru hareket ediyor.
Ya da Y buradaki değer olsun. Y'ye sabit bir değer veriyoruz. Kenara geldiyse sek. Kenara geldiyse sek. Bu da biz karakterimizi e, şurada kontrolde mesela şöyle bir, bunları daha anlatmadım ama e, size örnek vermek için kenara geldiyse sek komutu ile ilgili bastığınızda mesela sürekli on adım on adım ilerliyor. Ne oluyor? En son köşede kalıyor. Daha fazla ilerleyemediği için. Ama ben buraya kenara geldiyse sek komutunu kullandığımda ne oluyor? Basıyorum. Köşelere çarparak geri dönüyor. Aynı şekilde. Yani kenara geldiyse sek komutu. Ee, örneğin bir program yaptınız ya da bir oyun yaptınız. Karakterlerin bir tanesi sahnede sürekli hareket edecek. Kenara geldiyse sek komutu kullanmazsanız kenara değdiği yerde kalır. Kalmaması için bu komutu kullanıyoruz. Kullanım şekli sağa sola dönebilsin. Bu da e, kenara geldiyse sek dediğimizde bizim kuklamızın dönmesiyle alakalı. Kenara geldiğinde dönmesiyle alakalı bir komut. Bununla ilgili örneği bir sonraki videomuzda e, yapacağız zaten. E, burada bahsetmediğimiz, evet, bir de şurada e, şöyle bir şey vardı bir de. Web sitesinde paylaş diye bir dosya kısmında şurada bir ikon vardı. Bundan bahsetmeyi unuttuk bir önceki videomuz, videomuzda. Bu da e, Scratch sitesine üye olup da online bir şekilde programlarınızı yaparken burada yaptığınız programı orada paylaşmak için kullanıyorsunuz. Buraya bastığınızda zaten burada proje adını yazıyorsunuz. Scratch'teki adınız ve parolanızı da oraya yükleyebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Herkese iyi günler diliyoruz. Teşekkür ederiz.